Orada? Aa, merhaba minik kedicik. Merhaba küçük dostum. Aa! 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 Peki. Tamam. Tamam. Tamam kedicik. Hey. Neye kızdığını sanırım biliyorum Bay Kedi. Senin kumuna yapmamam gerekiyordu. Aa, imdat! İmdat! Kedicik delirdi! Aa! Ah! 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 Tamam. Dövüşmek mi istiyorsun ha? Ah! Evet. Bunu nasıl buldun kedicik? Hadi. Ah! Ah! Evet. Evet hadi. Ah! Ah! Elinden gelen bu mu? Ah! Hadi en iyi vuruşunu yap.